Yani üstte şey yok, yeşil lekesi yok. Rizehensis diye düşünüyorum. Fakat bir hafif bir sarılık var gibi. Şuraya geliyorum şimdi. Hemen yan tarafındaki yerde yine bir hafif sarılık var. Yani şunda ne var? Bunda da bir bakayım. Bunda da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şuradakinde çok daha net görülebiliyor. Evet. Şunu örnek veriyorum. Bakın. Şöyle yapayım, daha net görünür. Parmağımın altında. Evet. Bir de şunu tek çektim. Bu da rizehensis. Bunun da üst tarafında yok. Bunun da üst tarafında yeşil yok. Şunda da var. Bakın bunda da var. Bu şöyle bir alanda. Çok dar bir alanda. Çok dar bir alanda. Evet. Buradan aşağıda rizehensis çok.